Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Doğduğun Ev Kaderindir'in onuncu bölümünde neler olacak? İşte kısa özetle karşınızdayız. Mehdi'nin durumu oldukça kritiktir. Zeynep hayatının en büyük sınavlarından birini verirken hiçbir şey yapamıyor olmak elini kolunu bağlar. Emine en mutlu sabahına uyandığını düşünürken hiç beklemediği bir manzarayla karşılaşır. Herkes Mehdi'nin iyileşmesi için seferber olur. Ancak yardım eli hiç beklenmeyen biri tarafından uzanır. Benal'in dayanamayarak hastaneye gidişi Zeynep'le aralarındaki soğuk rüzgarların esmesine sebep olur. İki kadın arasındaki hesaplaşmada öfke mi yoksa hayat mı kazanacak? Bu akşamki bölümümüz, bölümümüzde görerek şahit olacağız. Doğduğun Ev Kaderindir bu akşam heyecan dolu onuncu bölümüyle karşınızda olacak. İyi seyirler. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve paylaşarak yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.